Yılanlar doğanın en etkileyici ve gizemli canlılarından biridir. Dünyanın birçok yerinde farklı türleri bulunan bu sürüngenler, ekosistemin dengesinde önemli bir rol oynar. Karada, suda ve hatta ağaçlarda yaşayabilen yılanlar, olağanüstü avlanma yetenekleriyle dikkat çeker. Vücut yapıları uzun ve esnektir. Bacakları olmamasına rağmen kasları sayesinde oldukça hızlı hareket edebilirler. Derileri pullarla kaplıdır ve belirli aralıklarla deri değiştirerek kendilerini yenilerler. Ayrıca göz kapakları olmadığı için gözleri sürekli açıktır. Çoğu yılan avlarını sıkma veya zehirleme yoluyla etkisiz hale getirir. Dünya genelinde üç bin beş yüzden fazla yılan türü vardır. Zehirsiz türler genellikle avlarını sararak etkisiz hale getirirken, kral kobra, çıngıraklı yılan ve kara mamba gibi bazı türler güçlü zehirleriyle avlarını felç eder. Zehirleri aynı zamanda tıp alanında kullanılarak çeşitli hastalıkların tedavisinde de değerlendirilmektedir. Ekosistemde kritik bir rol oynayan yılanlar, kemirgen popülasyonlarını kontrol altında tutarak doğadaki dengeyi sağlar. Ancak insanlar tarafından genellikle korkulan canlılar olsalar da çoğu tür saldırgan değildir ve insanlara zarar vermekten kaçınır. Yılanlar hakkında daha fazla bilgi için takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.